Manşete hoş geldiniz. Dünden beri gündem bu. Kocaeli Gebze bir Anadolu Lisesi ve mezuniyet törenine kıyafet genelgesi veya yönetmeliği gerekçe gösterilerek alınmayan kız öğrenciler. Fakat ortada böyle bir yönetmelik varsa okul müdürünün içeri almadığı bu öğrencileri ilçe Milli Eğitim Müdürü geldiğinde niye alıyor? Ya da Milli Eğitim Bakanı niye önce basit bir olay deyip okul müdürüne sahip çıkarken sonra ağız değiştiriyor? Valilik neden soruşturma başlatıp iki müfettiş gönderiyor? Yani tam anlamıyla bir AKP fotoğrafı var. Yönetilemeyen bir Türkiye fotoğrafı var burada. Yani meseleyi seküler kesimle İslamcı kesimin tartışmasından çıkarıp biraz da böyle bakmak gerekiyor. Bir kafa karışıklığı var, bir panik var ve ne yaptığını bilememe hali var. Bir bu. Bir diğer yönüyle meseleye ya AKP'lilere işte başörtülü kadınların hakkını geçmişte savundunuz. Sizin de sesiniz gür çıkıyordu. Şimdi bizim yaşam biçimimizden ne istiyorsunuz falan gibi yüklenmenin bir manası yok. AKP şu anda tüm kesimlere zulmediyor. Başörtülü başörtüsüz fark etmiyor. Herhangi bir kutsalı yok, olmadığı ortaya çıktı. Ayrıca 28 Şubat dönemindeki hak arama mücadelesinde bir bölümün görüş fikir değiştirmesi oradaki hak arama mücadelesinde değiştirmiyor. Ayrıca seküler kesime bakıyorum. Seküler kesimde büyük bir öfke var. Yani geçmişle tam anlamıyla bir hesaplaşma da yok. Ama Türkiye mahallelerinde hep olduğu gibi ucu kendine dokunduğunda vaveylayı basmak var. İşte herkesin kendine Müslüman olduğu bir hal var. Fakat son tahlilde şu var. Yani yönetilemez Türkiye olduğu kadar, yönetilemeyen Türkiye olduğu kadar bir yönüyle de hep kadın üzerinden geliştirilen politikalar ve kadın üzerinden bir mücadele. Ya dünya kurulalı beri var bu. Bunu dini yönüyle de böyle, ideolojik yönüyle de böyle, erkek egemen kültür yönüyle de böyle. Bu hiç değişmedi. Hep kadınlar ve kadınlarla ilgili konular hep bir taraflara çekiştirilmeye çalışılıyor ve sonunda da mağdur oluyorlar ve bir hak arama mücadelesi de hakkıyla götürülemiyor. Yani şu hadisenin yorumlanma biçimine baktığınızda da bunu görüyorsunuz. Ne ilktir ne sondur. Yani yönetilemeyen bir Türkiye. Hürriyet Gazetesi'nde bu konunun manşet olması çokça insanların dikkatini çekmiş ama şu dikkatini çekmedi. Yani Ahmet Hakan yazısında diyor ki Hürriyet'in yayın yönetmeni, bu diyor müdürü bir araştıralım, kesin bu cemaatçidir diyor, FETÖ'cüdür diyor. Burada şöyle de bir panik var. Bu konudan bize yürüyecekler ve bu konu bize zarar verecek. Biz burada gene klasik olarak oraya bağlayalım. Fakat bunu yaparken de içine düştükleri paranoyanın farkında değiller. Yani muazzam bir paranoya var.
Bir yere bağlama telaşı ve mutlaka orasıdır düşüncesi ve esasen öyle olmadığını bildiği halde ya biz oraya bağlayalım zaten kimse de aksini savunamaz kabulü. Ayrıca cemaat söz konusuysa geriye doğru kişinin kendisi olmasa bile birinci, ikinci, üçüncü derece akrabalarından birilerini mutlaka bağlarsınız. Çıkar bir irtibat, iltisak yani. Enteresan. Milli Gazete'nin bugün sürmanşetini kimse görmedi. Dikkat de etmedi galiba. Ama ben ettim. Hani Milli Gazete güya mangalda kül bırakmıyor, Milli Görüş çizgisinde Saadet Partisi'nin yayın organı. İşte iktidarın, işte ekonomik kriz, ne bileyim tasarruf tedbirleri, savurganlık, israf neyse. Fakat dokunmadığı ve eleştirmediği bir yer varsa o da Diyanet. Halbuki Diyanet'te de bunların aynı yaşanıyor. Türkiye'de ne yaşanıyorsa kurum ve kuruluşlarda aynı misliyle Diyanet'te yaşanıyor. Milli Gazete'nin imtiyaz sahibi olarak geçen kimse ismi işte Ömer Yüksel Özek, Hac'da böyle bir fotoğraf vermiş Diyanet İşleri Başkanı'yla. Yani gerçekten mantıklı olmak gerekiyor. Hakkaniyetli olmak gerekiyor ve söz konusu Diyanet olduğunda da böyle bir kayırmacılığa imza atmamak gerekiyor. Yoksa ülkenin her yerindeki israf, savurganlık, kadrolaşma ve yolsuzluk orada da var yani. Doğru bakarsanız ve bakmaya çalışırsanız. Çiğdem Toker gerçekten başarılı bir gazetecilik yaparak Türkiye'nin bir numaralı problemi enflasyon, hayat pahalılığı, geçim mücadelesi. Bununla ilgili TÜİK'in DİSK'e yazdığı yazı üzerinden esasen enflasyon hesaplanırken bir enflasyon sepeti olmadığını, maddeler neyse bunun olmadığını ortaya çıkardı ve TÜİK'in DİSK'e yazdığı yazıyı paylaştı en son. Orada diyor ki TÜİK, 2022 Mayıs'tan itibaren yani son 2 yıldır kurumumuz tarafından hesaplanmayan ve yayımlanmayan ortalama madde fiyatlarının, yani enflasyonu hesapladıkları madde fiyatları halen kurumda mevcut olmaması nedeniyle gönderilmesi mümkün olmamıştır. Böyle bir şey yok diyor. Biz bambaşka endekslere bakarak böyle bir kararı alıyoruz. Enflasyon şudur budur diyoruz. Yani tamamen talimatlı olduğunu ortaya koyuyor. Veysel Ulusoy da ENAG'ın başında onu söylemiş. TÜİK'in enflasyon verilerini yanlış sunması nitelikli dolandırıcılığa girer. Çok nitelikli hem de diyor. Gerçekten öyle. Çünkü her şey ona göre belirleniyor. Ücretler ona göre belirleniyor. Faizler, politikalar geriye doğru. Muazzam. Yani suç öyle katmerlendi ki geçmişteki bir takım rüşvet ve yolsuzluk soruşturmaları dağın, buzdağının görünen tarafı oldu yani. Ya da denizde bir damla oldu. Bakın herkes kendi marketindeki fiyatlara baksın. Son dönemde Türkiye'deki fiyatların Avrupa fiyatlarını bile döviz bazında geçtiği üzerinde duruluyor. Fakat bunun nedeni dövizin baskılanması. Dolar, euro, sterlin ne derseniz. Ben burada ucuz marketler zinciri Lidl'dan bugünkü gazetelerde çıkmış bir ilanı getirdim ve bir takım sebzeler var burada. Şimdi onun kilo fiyatını veya tane fiyatını TL'ye çevirerek size sunuyorum. Portakalın tanesi 8 liraya satılıyor. Bugün Lidl'da. Fasulyenin kilosu 184 lira, domatesin kilosu 90 lira, marul tanesi 11 lira, kiraz kilosu 246 lira, kırmızı biber tanesi 20 lira. Evet, budur. Bazı ürünler burada taneyle satılır, bazısı kiloyla satılıyor. Ayrı bir konu. Fakat kendi fiyatlarınızla karşılaştırın. Bazı fiyatların Türkiye'ye göre daha ucuz olduğunu göreceksiniz. Neden? Döviz baskılandığı için. Döviz olması gerektiği yere gelirse gene bu fiyatlar TL bazında artacak. Şimdi bakın. Maliye Mercedes başına Mercedes'ten 10 kat fazla kazanıyor. Birkaç kere buraya grafik olarak getirdim. Türkiye'de satılan Apple ürünleri, özellikle telefonda Türkiye'nin karı Apple'dan daha fazla. Öyle vergiler koyuyorlar ki üzerine bandrol ücretleri şu bu falan inanılmaz. Türkiye'de bir Apple iPhone almak mümkün değil yani. İmkanı yok. Gerçekten çok zor. Şimdi benzer bir şekilde satılan otomobillerde de bindirilmiş fiyatlarla ve daha doğrusu vergilerle üreticisinden daha çok kazanmaya başladı ülke. Yani böyle de bir şey. Otomobil üretmiyorsun ama üreten firmadan daha fazla kazanıyorsun topladığın vergilerle. Bu işte iki yakanın bir araya gelmemesi. Yurt dışı çıkış pulu 10 kat zamlanmış. Şimdi adı konmamış bir IMF ekonomisi götürülüyor veya programı götürülüyor. Hazine Maliye Bakanı'nın yaptığı bu ve seçimden sonra da beklendiği gibi bütün vergi ve harçları katmerle artırıyor. Yılbaşında yapması gereken zamları, kimi zamları erteledi seçim sonrasına ve yapıyor. Fakat artışlara bakar mısın yahu? Yani 150 lira olan yurt dışı çıkış harç pulu, ki bir haraçtır bu. Harç, yani Türkiye'de harç denilen her şeye bir A koyarak haraç derseniz yanılmazsınız. 10 kat. Yani 150 liradan 1500 liraya çıkarılıyor. Ayrıca böyle bir şeyin olmaması lazım. Yok, dünyada yok böyle bir şey yani. Sonra da işte Yunanistan'la kapıda vize falan diyorlar ki kapıda vize de değil de. Yani yurt dışına çıkana bunu ödetiyorlar. Kat be kat. Süper zengin kişilere bu dokunmuyor elbette ama orta halli insanlar bundan etkileniyor. Dönelim MHP, Sinan Ateş ve son işte yargıdaki hikayeye. En son Olcay Kılavuz TGRT Haber'e konuşmuş. Ondan sonra da bunu yalanlamış. Şimdi TGRT Haber'in Ankara koordinatörü karnından uyduracak değil herhalde. Çünkü beni mahkeme çağırsın, savcılık çağırsın, dinlesinler, bana yöneltilen soruları cevaplamaya hazırım diyor TGRT'ye yaptığı açıklamada. Davanın tutuklu isimlerinden Tolgahan Demirbaş'la ilgili ben onunla görüştüm ama olaydan haberdar değildim. Kendisinin bu işin taraflarından biri olduğunu bilmiyordum. Merakımdan görüştüm diyor. Yani. Sonra Ayşe Ateş'i, Sinan Ateş'in eşini aramak istediğini söylüyor ve kendisine başsağlığı bile dilemeyin diye genel merkezden talimat geldiğini söylüyor filan. Şimdi bir sürü şey. Bu konuda konuşmayın, bilgi vermeyin, neyse gibi talimat geldiğini söylüyor. TGRT Ankara Haber Koordinatörü kimmiş? Ahmet Sözcan. Bu kişi karnından uydurmuş bunları Olcay Kılavuz'a atfen. Sonra da Olcay Kılavuz bunu yani tuhaf bir şey var. Belli ki bu arkadaş hayatından endişe ediyor ve yalnız kaldığını düşünüyor. İşte kendi yakını, daha önce bahsetmiştik, bir özel harekatçı polis de ailesiyle beraber önce ailesini öldürüp sonra da kendi intihar etti diye sunulmuştu. Susturucu silahla falan, hatta sonra bilgisayarını falan yakmıştı. Sıra bana gelecek mi diye düşünüyor falan. Yani önce bir açıklama yapıp sonra da bunu geri çekerek belli ki bir yerlere mesaj vermeye çalışıyor. Bilmiyoruz ama durum hayli kritik. İşte en son İsmail Saymaz'a bu sızdırılmış. Yakalama tutanağında Tolgahan Demirbaş'ın ki şeyle irtibatlı, Sinan Ateş cinayetiyle tam o sırada aranırken Olcay Kılavuz'un yanında çıkıyor. Ama yakalama tutanağında Olcay Kılavuz'un ismini elemiş polis. Sonra da bu polis de tutuklanmış falan, ayrı bir konu. Acayip yani ilişkiler. Fakat bu belgeler özellikle muhalif görünümlü isimlere sızdırılıyor ve onun üzerinden hala emniyet içerisinde, iç işlerinde neyse yargıda muazzam bir mücadele var. İşte en son duruşmanın savcısı başka bir yere atanmış falan. Herkes onun üzerinden kritik yapmaya çalışıyor. Fakat kimle kritik yaparsa yapsın çok fazla isimlere, şuna buna falan bağlanmaya gerek yok. Burada da Olcay Kılavuz Devlet Bahçeli'nin elini öperken görülüyor. 1 Temmuz'da duruşma var. 1 Temmuz'a kadar ortaya çıkacak konular ve 1 Temmuz'daki duruşma ve sonrasındaki davanın seyri aslında ne olduğunu bize anlatır. Yoksa isimler üzerinden, ne bileyim çekilen kartlar üzerinden falan durumu, oyunu, neyse yürüyen mücadeleyi analiz etmek çok zor. Bu ancak birkaç aya anlaşılabilecek bir konu. Fakat oklar MHP Genel Merkezi'ndeki bu iki yöneticiye, özellikle yöneticiyi işaret ediyor. İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın. Ve onlar da zaten sesi en gür çıkan ve sağa sola havlayan isimler. Yani en çok bunlar havlıyor. Tabirimi mazur görün, aynen öyle. En ağır ifadelerle, galis küfürlerle ve tehditlerle önlerine çıkan herkese hedef gösteriyorlar. Geçmişte de öyle yaptılar. Kimi de bacağından vuruldu. Ayrı bir konu.
Ama hala da yapıyorlar. Orada Olcay Kılavuz dediğiniz kişi de temiz bir kişi değil. O da geçmişte birileri bacağından vurulduktan sonra yargıya, polise, şuna buna neyse parmak sallamıştı. Şimdi geçmişte kendinin yaptığını kendine yapıyorlar. Bir yönüyle eden bulur gibi bir hikaye var. Neyse. Fakat bu hikaye bir biçimde yönetilirken AKP tarafından, saray tarafından veya bir biçimde MHP'yi veya genel merkezi, genel başkanlık katını zayıflatmaya çalışan kesimler tarafından belli ki Özgür Özel de iktidarın yumuşak karnına oynuyor. Yani MHP yumuşak karnı gibi duruyor. MHP'nin yumuşak karnı da onu KC'de onun için öyle yazdım. Bu Sinan Ateş cinayeti. Gazete Pencere'de Yavuz Oğhan'a konuşmuş. Burada enteresan konuların altını çizmek lazım. Yani diyor ki MHP AKP ilişkisi 15 Temmuz günü sokakta kuruldu diyor. Birazdan buna bakacağız. Fakat asıl diyor Cumhur İttifakı diyor MHP'nin olağanüstü kurultayı iptal edilip işte İyi Parti'de işte Meral Akşener liderliğe yürüyordu. O zaman kuruldu diyor. Yani Devlet Bahçeli'yi Meral Akşener belasından kurtarınca diyor Erdoğan o zaman kuruldu diyor. Ayrıca 15 Temmuz'da da diyor biz meclise gittik. Orada diyor MHP'den kimse yoktu. Anlatmasınlar diyor. 15 Temmuz'da falan kurulmuş şey değil diyor. Enteresan. Şimdi birazdan ona bakacağız ama 15 Temmuz 2023'te 15 Temmuz'u anma günü dolayısıyla mecliste özel bir oturum yapılıyor galiba. Oraya eski meclis başkanı, daha doğrusu 15 Temmuz 2016'da meclis başkanı olan İsmail Kahraman da katılmıştı. Orada meclis kulisinde Özgür Özel'le karşılaşıyorlar. Onu hatırlatayım size. Geçtiğimiz 15 Temmuz'da, 15 Temmuz 2023'te ve orada İsmail Kahraman, eski meclis başkanı, o sırada CHP Grup Başkanı olan Özgür Özel'e silah arkadaşım diyor. Yani ilişkilere bakar mısınız? O görüntüyü hatırlatayım. Tekrar üzerine konuşacağız.
Bu Özgür Özel geldi. Bizim Ahmet Bey dedi ki ona, Özgür Bey biraz sonra basın gelir. Gömlekle olmaz. Vücudumuz aynı beden. Ceketimi giydi. O aldı ceketi ve giyerken kadere bak. Milli görüş gömleğini giymek de varmış. Türkiye'nin işgal harekatıydı. Büyük badire atlattı. Cenab-ı Hak yardım et. Özgür Bey, Özgür Bey, silah arkadaşım. Hadi divana gidelim.
Hadi diyor.
Demokrasi.
Ceket vereyim.
Ceket.
Özgür Bey ne diyor? Kadere bak. Milli.
Şu milli görüş ceketini bana da giydirdiniz yani. Üstümde ceket yok. Koşup gelmişiz salona girince.
Neydi o gece?
Kürsüye dedi.
Tam bir milli birlik, bütünlük. Değil mi?
Tabii. Başkanım dedi ki kürsüye buyurun dedi. Dedim ki benim ceketim yok, ben vereyim dedi. Giyerken aklıma geldi, dedim giydik ya milli görüş ceketini bakalım.
Kaderde.
Özgür Özel herhalde o gün giydiği milli görüş gömleğini halen çıkarmış değil. Espri bir yana. Şimdi MHP'li Fethi Yıldız onu yazmış. Cumhur İttifakı 15 Temmuz 2016'da FETÖ'nün teşebbüs ettiği hain darbe ve işgal hareketi sonrasında filan falan ortaya çıkmıştır diyor. Özgür Özel esasen bunu yalanlıyor. Gazete Pencere'ye verdiği söyleşide. Diyor ki Cumhur İttifakı nerede kuruldu? MHP'nin olağanüstü kurultayı iptal edilirken adliye pazarlıklarında kuruldu. Devamla o gün MHP'nin kongresi iptal olmasaydı İyi Parti de kurulmazdı. Bugün de ittifakın devamı yine bir adli soruşturmanın içine bazı MHP yöneticilerin katılmaması üzerinden devam ediyor. Ve sonra da bu o gün mecliste olan hadiseyi hatırlatıyor. Benim çağrımla meclis açıldı, biz meclise gittik. MHP'den ilk gelenler bize de dediler ki kardeşim ne işiniz var burada? Bizi de sürüklediniz peşinizden, çünkü hiç niyetleri yoktu onların o zaman meclise gelmeye. Hatta Milliyetçi Hareket Partisi'nin o sokağa çıkmayın şeyi çağrısının hala MHP'nin internet sitesinde olduğunu söylüyor. 15 Temmuz gecesi sokağa çıkmayın çağrısının hala MHP'nin internet sitesinde olduğunu söylüyor. Sinan Ateş davasına ilişkin olarak da Devlet Bey partisinde genel başkan yardımcısı pozisyondaki iki kişinin meselenin neresinde olduğunu görüyor. Bu meselenin bu şekilde açıklığa kavuşmasının kurumsal olarak MHP'ye mal olacağını ve bunun çok ağır bedelleri olacağını da görüyor diyor. Acayip, iş içinde iş, tuhaf, tuhaf olduğu kadar da enteresan bir dönem yani. O arada işte Özgür Özel MHP'ye yüklenirken biraz da boş bulunup suç ortağını bize itmesin deyince hem AKP'yi hem de MHP'yi ikisini birden suç ortaklığıyla suçladı. Tabii bu AKP'yi rahatsız etti. Kriminal bir suçtan bahsetmedim canım dedi de. Şimdi <laughs> suç ortaklığından bahsettiğinizde bu kriminaldir yani. Tamam mı? Onun bir mecazı falan yoktur. Enteresan. Bakalım Erdoğan buna ne diyecek? Ayrı bir konu. Fakat iki yönü var hadisenin. Bir, evet 15 Temmuz'da yani Özgür Özel tam olarak bildiklerini söylemiyor. Her defasında bir biçimde MHP'ye çakıyor. İşte Süleyman Soylu'ya çakıyor ve bir takım şeylerin böyle örtüsünü kaldırır gibi yapıyor. Öbür taraftan da işte Ortaklık, ortaklık yapısı, Sinan Ateş davası falan üzerinden de farklı mesajlar vererek bir şey oluyor. Yani bir yönüyle bir iktidarın, yani MHP'nin yumuşak karnına bir çalışma hali var. Tabii bu son dönemde iktidarla normalleşme görüşmeleri götürmesi veya müzakeresi götürmesi bununla mı izah edilir bilmiyorum. Bunu zamanla göreceğiz. Ama orada Medyascope'ta enteresan bir haber yayımlandı. Fethullahçılardan boşalan kadrolar MHP'nin elinde, ittifak istenilse de dağılamaz. Parti içerisindeki önemli bir kanat MHP'nin 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında inşa edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin çok önemli bir unsuru olduğunu savunuyor. İşte Fethullahçıların 15 Temmuz darbe girişiminden sonra devlet kadrolarından tasfiye edilmesinde MHP'nin aktif rol oynadığı söyleniyor ve o kadrolara MHP'li kadroların doldurduğu söyleniyor filan. Ondan dolayı diyor Cumhur İttifakı diyor istenilse de dağılmaz. Yani bir yönüyle biz iktidara muhtaç ve mecburuz diyor. Ayrıca Fethullahçıların kadrolarını da biz doldurduk falan diyorlar. Enteresan bir kulis Medyascope'ta yayımlandı. O arada erken seçim olur mu? İşte Bahçeli çok damarına basılırsa ittifakı dağıtır mı? Hani buraya kadar ittifakın neden dağılmayacağını anlattık ama erken seçim, geçmişte Bahçeli'nin 2002 seçiminden önce bir erken seçim çağrısı var ve ülke erken seçime gitti. Fakat o günkü dengelerle bugünkü dengeler bir değil. Yani koalisyon hükümeti vardı. MHP desteğini çektiği anda ve erken seçim çağrısıyla beraber ister istemez hükümet erken seçim kararı almak durumunda kaldı. Fakat bugün öyle değil. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin erken seçim kararı alması için 360 oy gerekiyor. Salt çoğunluk değil. 360 nitelikli oy gerekiyor. Sandalye dağılımına baktığınızda AKP'nin 265 sandalyesi var. Karşısında bütün muhalefet birleşse dahi en fazla 330'u 335'i buluyorlar. Ve bununla da seçim kararı alamıyorlar. Ha ama iktidara desteğini çekerse MHP, Bahçeli ve bildiklerini de anlatmaya başlarsa, muhalif saflara katılırsa ne olur? Evet, Erdoğan zor bir dönemece girer. Mecliste desteğini kaybetmiş olur. Artık meclis tarafından denetlenmeye veya meclis kararlarıyla falan sıkıştırılmaya başlar falan, başka bir noktaya gider olay. Ama muhalefetin toplam oyu erken seçime yetmiyor. O arada MHP'nin desteğini çekmesi demek hükümetin çökmesi demek de değil. Erdoğan bulabileceği yeni ortaklarla veya yeni yol arkadaşlarıyla başka bir kompozisyonda götürebilir. Bilmiyoruz, bilemiyoruz yani. Bu aritmetiğe de dikkat çekmek istedim. Ekonomi Gazetesi'nde enteresan bir Abdullah Gül kulisi yayımlandı. Besti Karalar imzasıyla.
Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'ni tek bir çatı altında birleştirip onun başına geçecekmiş kulise göre. Gül ve yakın çevresi Erdoğan sonrası döneme yönelik pozisyon almış. Yeni parti ve siyasete olumlu bakıyormuş Abdullah Gül. Hatta seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyormuş. Bu düşüncesini de Cumhurbaşkanı ile paylaşmış falan filan. Şimdi bir, Abdullah Gül'ün karnı şiş. 7 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. Bir dönem daha yapmak istedi. Fakat AKP yaptırmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi filan götürdü. Engel olmaya çalıştı. Hatırlıyoruz süreçleri. Dolayısıyla ben çok tecrübeliyim. Devlet tecrübem var. Bir dönem daha bu işi hakkıyla götürürüm. O arada devlet çok gerildi, kutuplaştı. Bunun da ne bileyim panzehiri bende filan diyor. Yani karnı şiş. Bir şekilde gaz birikmiş durumda. O gazı çıkarması lazım. Dolayısıyla Abdullah Gül hiçbir zaman emekli olmaz. Ben artık siyaset defterini kapattım demez, demiyor da. Birkaç kere de yeltendi ve Erdoğan'ın manevrasıyla, yani adamın bahçesine helikopter indirdiler. Darbe yaptılar. Askeri vesayetle mücadele eden göya AKP, Hulusi Akar'la İbrahim Kalın'ı gönderdi. Askeri gönderdi Abdullah Gül'ün ayağına ve darbe yaptı. Yani <laughs> neyse, geçeceğiz bu günleri. Geçeceğiz bunları. Ama hatırlatmaya devam edeceğiz. Şu aşamada bu konulara çok fazla şans verilmemeli ama Abdullah Gül'ün böyle bir şeye hevesli ve teşne olduğunu da belirtelim. O arada Süleyman Soylu demişken, liderimiz Erdoğan, Türkmen Bey'i büyüğümüz, Bahçeli tarih inşa ediyorlar falan diye <laughs> Selçukludur, Osmanlıdır falan. Ya arkadaş adam ne döşenmiş ya. Yani poposuyla güler insan şu yazılan şeye. Yani ama sadece bu bile yani ittifakta, koalisyonda mühim problemler olduğunu gösteriyor. Yani Soylu bile bu tweetle devreye girmiş. Sen Selçuklusun, Osmanlısın falan. Yani Allah bizimle beraber, Türkiye yüzyılını birlikte inşa edeceğiz falan. Sadece bu tweet bile bir şeyler döndüğünü gösteriyor yani. Diyor ve yavaş yavaş kapatırken ve iyi bayramlar demeden önce Ertuğrul Günay'ın şu tweetini hatırlatayım. Diyor ki, KHK'lılar ve suç olmayan eylemlerden ceza alanların mağduriyeti ve adil yargılanma hakkını da ele alırsanız, Özgür Özel'le Erdoğan görüşmesine atıfla bütün konular çözümlenir diyor. Yani KHK'lıları kaldıracaksınız sonuçlarıyla birlikte suç olmayan eylemlerden dolayı ceza alanların mağduriyetlerini gidereceksiniz. Adil yargılanma hakkını getireceksiniz ve ülke normale döner diyor. Maalesef bunun için buna çok çok uzağız.
O arada Daily Telegraph'ta İngiltere Başbakanı'nın ki birkaç haftalık ömrü kaldı, gidecek. İşçi Partisi lideri başbakanlığa yürüyor. Rishi Sunak'ın G7 Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapan Meloni ile samimi fotoğrafları el ele falan, diyalogları falan çokça konuşuluyor. Tabii bu çekilen bir kare ve bu kare üzerinden bir mavra dönüyor. Enteresandı işin magazini yönüyle. O arada Meloni önüne geleni davet etti G7 Liderler Zirvesi'ne. İşte yemek, işte Cuma günü bir program için. Erdoğan da bu fırsatı tabii ki değerlendirdi ve oradan fotoğraflar paylaşıyor. Hemen de şeyin yanına oturtulmuş Amerikan Başkanı'nın haliyle dolayısıyla birkaç gün dünya liderimiz filan manşetiyle bu olaylar gidecek ama tabii Türkiye G7 üyesi değil, ülke değil. Meloni'nin büyük bir işgüzarlıkla İtalya Başbakanı'nın onlarca lideri veya işte sivil toplum veya işte neyse politik unsuru falan davet etmesiyle, o olayı kendi şovuna dönüştürmesiyle Erdoğan da bundan nasibini almış oldu diyelim. İnaatla kapatacağız bugün haftayı. Fakat bayramda devam ediyoruz. Bayram tatili yapmayacak manşet. Gelişmeleri ne kadarsa ne düşmüşse takip etmeyi sürdüreceğiz. Herkese iyi hafta sonları. İnaat'ı izlemeden yayını kapatmayın.